Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte endeksin son yükselişine katılmayarak çok ucuz kalmış, dip seviyelerde kalmış beş hisse senedinin incelemesini, analizlemesini gerçekleştiriyor olacağız. Videoyu sonuna kadar izlemeniz çok önemli çünkü sonda, yani beşinci ve dördüncü hisselerimiz ekstra yıldızlı dediğimiz daha fırsat olan, daha yüksek kar marjlarını kısa sürede verebileceğini düşündüğüm ve uzun vade taşımada da daha risksiz gördüğüm iki şirkettir. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeniz çok sağlıklı olacaktır diyorum. Şimdi burada şunu ifade etmem lazım. Ben endeksle ilgili bir düzeltme beklediğimi söylüyordum. Epey süredir de söylüyorum. Burada endeksle ilgili düzeltmeyi iki farklı bakış açısıyla bakabiliriz. Bir, nominal olarak endeksin aşağı doğru düşmesi olarak bunu yorumlayabiliriz. İkincisi de yatayda kalması ve her yatayda kaldığı ay aşağı yukarı yüzde beş ile yüzde altı arasında bir düzeltmeye tabi olduğunda, enflasyon etkisinden dolayı bir düzeltmeye tabi olduğunu görüp işlem yapmak ya da buna göre bir analizleme çıkartmak da yine aynı mantık içerisindedir diyebiliyorum. Burada bildiğiniz gibi son özellikle birkaç günde ekonomi yönetimi tarafında bazı siyasi gelişmelerle birlikte sarsıntılar olabildiğini, önümüzdeki günlerde de belki pazartesi, belki önümüzdeki haftayı da tamamlayıp işçi bayramından da sonraki günlerde farklı hareketleri siyasi tarafta görebileceğiz. Bu siyasi taraftaki hareketlerin ekonomi ve ekonomi yönetimine yansımaları da olabilir gibi. Burada da endeksin daha sert düşüşlerle bize karşılık verebileceğini de ifade etmem gerekiyor. Fakat tabii dediğim gibi siyasi yorumları çok fazla yapmak istemediğim için burada çok daha hızlıca bilgiyi verip geçmek istiyorum. Buradaki önemli noktayı da belirttikten sonra, yani siyasi hareketlerin yansımalarını görebileceğimizi de ekonomi tarafında ifade ettikten sonra endeksin son yükselişine katılmayarak çok ucuz kalan beş hisse senedini hızlı hızlı incelemeye birlikte başlayacağız. Burada üç tane bizim için önemli kriter var. Bunlardan bir tanesi endeksin on dokuz Mart tarihiyle başlayan yükselişi. Şimdi endeksin on dokuz Mart tarihiyle başlayan yükselişine baktığımız zaman aşağı yukarı yüzde on dörtlük bir getiri sağladığını görebiliyoruz. Bunu bir yere not aldık. Ben de not aldım, unutmayacağız. Endeks on dokuz Mart'ta yüzde on dört yükseliş sağladı. Yine endeks dört Nisan'dan yüzde on bir yükseliş sağladı. dört Nisan'ı buluyoruz. Endeksin dört Nisan'dan yüzde on bir yükseliş sağladığını yine notunu alıyoruz. Ben zaten notumdan şu an okuyabiliyorum. Bir de sanayi endeksine bakıyoruz. Sanayi endeksinin de yine dört Nisan'dan itibaren yüzde onluk bir yükseliş gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bakın şuradan aşağı yukarı yüzde onluk bir yükseliş gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Bu da bize şunu söylüyor. Endeks on dokuz Mart'tan beri bir yükseliş kaydetmiş ama asıl yükselişini, bizim endeksin son yükselişine katılmayarak ucuz kalan hisseler dediğimiz asıl yükselişini dört Nisan tarihi itibariyle yapmış. Hocam X-Bank tarafına bakabilir miyiz diyecekseniz X-Bank tarafı zaten takır takır rekor üzerine rekora gidiyor. Burada istersek dört Nisan tarihi itibariyle bir yükselişine şöyle bakın. Buradan bakalım, aşağı yukarı yüzde on yedilik bir yükselişten bahsediyoruz. Yok ben bunu yirmi Mart on dokuz Mart'a çekeyim dersek yüzde otuz sekiz. Yok ben bunu yedi Mart'a çekeyim dersek yüzde kırk beşlik bir yükselişten bahsediyoruz. Yani artık aslında bankacılık tarafının epeyce kaydığını, gereğinin üzerinde fiyatlandığını, özellikle yurt dışından gelebilecek I M F ya da diğer büyük paraların çok büyük bir kısmının bankalar üzerinden işleme gireceği için ve burada da çok ciddi şekilde bankaların primleneceğini düşünen ya da gelen bu büyük yatırımcının bankalar ve BIST otuz tarafına çok ağırlıklı geleceği inancıyla buralara kadar fiyatlandığını, eğer aksi olursa çok sert satışlar yenebileceğini de tekrar ifade etmem gerekiyor. Şimdi biz konumuza döndüğümüzde demek ki endeksin dört Nisan'dan yüzde on bir, sanayi endeksinde dört Nisan'dan yüzde on yükseldiğini biliyoruz. Şimdi buna göre ucuz kalmış beş tane şirketimize birlikte bakalım. Öncelikle bir not vereyim. Bu notumuz şu. Teknik olarak yükselişe katılmayıp dibin dibi seviyelerde olan şirketlerden beş tanesini bulduk ama bunların mutlaka temel olarak da destekleyecek temel verilerinin, temel bilanço yapılarının ve büyüme yapılarının da iyi olması gerekiyor. Bunları da görmemiz gerekiyor. Yoksa sadece endeksin bu yükselişine katılmamış şirketleri seçmek hiçbir işe yaramaz. Çünkü endeksin bu yükselişine katılmama nedeni karlı olmamaktan olabilir. Çok pahalı olmaktan olabilir. Büyümemiş olmaktan olabilir. İç yapısında bozulmalar olmasından olabilir. İşte işten çıkartmalardan, küçülmelerden ötürü olabilir. O yüzden biz bu endeksin son yükselişine katılmayarak dibin dibi kalan şirketlerde mutlaka temel verilerin iyiye gittiğini, en azından bilançonun iyi olduğunu ve büyümenin gerçekleştiğini görmemiz gerekiyor. Bunlar olmazsa hiçbir anlamı kalmaz. Dediğim gibi beş şirket inceleyeceğiz ama son iki şirket çok çok önemli. Onu tekrar ifade edeyim. İlk iki şirketimize baktığımızda ki aslında bunları tek bir şirket kategorisinde aldım. Enerji sektöründeki hisseleri görüyoruz. Burada daha önce de söylediğimiz gibi birinci sırada Alfas, ikinci sırada da Smart G'yi göreceğiz. Öncelikle Alfas'ı şöyle bir açalım. Bakın Alfas dört Nisan'dan itibaren yukarıda bir yüzde on yedilik yükseliş vermiş ama bunun tamamını sonra geri vererek bugün yüzde iki buçuklara düşmüş. Demek ki burada endekse göre ciddi bir ucuzluk görebiliyoruz. Alfas'a baktığımız zaman yeni iş ilişkileri ve bilançosal yapılarıyla herhangi bir bu bozulma söz konusu mu? Bir bozulma söz konusu değil. Yeni iş ilişkisi alamıyor mu? Hayır, yeni iş ilişkisi de alıyor. Gayet iyi bir büyümesi de var. Çarpanlarına baktığımız zaman evet biraz pahalı gözüküyor ama bu kadar ivmeli büyüyen ve yeni sektöre inovatif bir kısma iş yapan şirketlerin de ucuz olmasını çok da fazla bekleyemiyoruz. O yüzden Alfas'ta temelde hiçbir problem olmamasına rağmen teknik olarak ucuz kalması onu fırsat hale getiriyor. Bir sonraki şirketimiz Smart G'ye baktığımızda Smart G'de bakın dört Nisan'dan itibaren yine bir atakla yüzde sekiz buçuk kar marjı veriyor. Fakat sonra bunu yüzde bire kadar düşürerek hızlı bir şekilde geri çekiyor. Bu da yine Smart G için güzel bir alternatif haline getiriyor kendisini. Şimdi Smart G'nin büyümelerine de yine baktığımız zaman yüzde iki yüz altmış dörtlük büyümeler, satışlarda esas faaliyet karında, net dönem karında çok ciddi büyümeler görüyoruz. Tabii ki on iki aylık yani dördüncü çeyrek bilançosu geldiğinde bu karlılıkların çok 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 daha düştüğünü göreceğiz. Çünkü birincisi iç maliyetlerin artması, ikincisi Brent petrolün sabit kalmasıyla yenilenebilir enerji ve yan kuruluşlarına iş, işlerin azalması, ciroların azalması, talebin ve popülaritenin azalması buraları negatif etkiliyor. Ama dediğimiz gibi şirketin büyümeye devam etmesinde bir sıkıntısı yok. Mesela bakın dört nokta üç milyar şirket kar etmişti. İsterseniz tekrar bir bakalım. Şirketin dokuz aylıktaki dört nokta üç milyar karına karşı, cirosuna karşı düzeltiyorum. Yeni iş ilişkileri sadece on iki nokta yedi milyar. Yani aşağı yukarı dört beş katlık bir yeni iş ilişkisinin söz konusu olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi ikinin on iki aylığına göre kıyaslamak isterseniz iki nokta iki milyardan on iki nokta yedi milyara gittiğini görüyoruz. iki bin yirmi üçten gitmek isterseniz de aşağı yukarı üç üç buçuk katlık bir ciro büyümesinin söz konusu olduğunu görüyoruz. Bu da bu yenilenebilir enerji şirketlerinin hala geleceklerinin çok açık olduğunu, özellikle Fed'in faizleri indirmesi ve Brent petrolün tekrar yukarı çıkmasıyla birlikte, ki Brent petrolün yukarı çıkmamasını biraz Rusya'nın ve İran'ın da negatif etkilenmesi için Amerika baskılıyor diye biliyoruz. Bu da geçtikten ve belki yüz dolarların belki yüz yirmi dolarlar seviyesine hızla giden bir Brent petrol gördüğümüzde ne olacak? Burada yine bu yenilenebilir enerji şirketleri çok ciddi karlılıklar yazacak. Şimdi ikinci sıradaki şirketimize baktığımızda burada Ensari'yi görüyoruz. Ensari Deri'yi görüyoruz. Ensari Deri'de çok farklı bir durum var. Onu hemen sizlere belirteyim. Ensari Deri tepeden baktığımız zaman aşağı yukarı bugünkü seviyeleriyle yüzde otuz dokuz dipte, tepede yüzde otuz altılık bir düzeltmeye uğradı. Şimdi burada Ensari'nin bilançosunun kötü olduğunu görüyoruz. Hemen bir bilanço yapısına da gidelim. Özellikle de ciroda negatif yazmasının çok ciddi bir negatif durum olduğunu biliyoruz. Bugün baktığınızda aslında Ensari Deri'yi beş çeyrekliğe aldığımız çeyreklik net karda sanki kar yazmış, çok ciddi bir kar yazmış, çok ciddi büyümüş gibi gözüküyor ama hayır. Öz kaynaklarında büyümesi var mı? Evet, bunda bir sıkıntı yok ama şirketimizin asıl karlılığını beklediğimiz ciro artışı gerçekleşmemiş. Bugün gördüğünüz gibi normalde bir çeyrekte yüz elli milyon, yetmiş milyon, yüz yirmi milyon ciroları yazan Ensari bu sefer sekiz milyonluk bir satış gelirlerinde eksi sekiz milyonu gerçekleştirmiş ve satışların maliyetiyle birlikte brüt kâra on bir nokta dört milyon olarak indiğini görebiliyoruz. Burada çok ciddi bir azalmanın da söz konusu olduğunu görüyoruz. Tabi buradan da genel yönetim giderleri çıkıyor, pazarlama, satış, dağıtım giderleri, diğer faaliyet geliri giderleri çıkıyor. Burada çok ciddi kalemler çıktıktan sonra yine faaliyet karının zarara düştüğünü görebiliyoruz. Yani buradaki durumun tamamen negatif olduğunu görebiliyoruz Ensari tarafında. Fakat bu düşüş çok büyük bir düşüş. Bu düşüş çok oranlı, çok büyük bir düşüş. Şimdi bu yüzden burada eğer diplere geldikçe biraz daha özellikle yirmi beş yirmi altı liralara kadar indikçe alırım. Ben şirketin üç bilanço, dört bilanço, beş bilanço dönemi sonra tekrar kar yazabileceğini, tekrar pozitife dönebileceğini düşünüyorum dediğiniz noktada bu sefer çok ciddi karlılıklar kazanabilir. Çünkü bugün aldığımız seviyelerden zirvesine sadece yüzde altmışlık bir kar marjı olduğunu görüyoruz. Yani kötü bir bilanço yapısı var ama beklenenin de çok üzerinde bir düşüş var. Eğer bu düşüşü göze alıp biraz burada yataylamayı göze alırsanız yukarılarda fırsatların olduğunu, birkaç özellikle bilanço dönemi sonra karlılıkların olduğunu görebiliyoruz. Bir sonraki şirketimize baktığımızda M I A Teknoloji göreceğiz. Şimdi teknoloji endeksinin ucuz olduğunu V B T E Z ile, Logo ile, Indes'le, M I A Teknoloji ile, Fonet'le, herhalde bunun üzerine Aste'yi de koyabiliriz. Herhalde bir senedir falan aralıksız söylüyor. Ha, ve biz söylediğimiz süre boyunca da bu teknoloji şirketlerinin, yazılım şirketlerinde de ufak yukarı hareketler olsa da büyük bir yükseliş olmuyordu. İşte burada sabredenin kazandığını, doğru analizleyenin kazandığını gördüğümüz bir senaryoydu.
Baktığımızda çok ciddi iki bin yirmi üç Temmuz'da sekiz liralarda olan M I A Teknoloji'nin tepede seksen liralara gittiğini görmüştük. Yine yirmi altı Ocak tarihinde otuz lira olan M I A Teknoloji'nin üç kat aşağı yukarı yaparak seksen küsür liralara gittiğini görmüştük. Buradan itibaren epeyce bir düzeltmeye gitti M I A Teknoloji. Şimdi biz M I A Teknoloji'nin bir bilanço yapısını açalım, üzerinden konuşalım. Bilançosuna baktığımızda M I A Teknoloji'nin özellikle on iki aylık yani dördüncü çeyrek bilançosu geldiği için de daha rahat konuşuyorum. Büyüme ivmesi kuvvetli ama pahalı olduğunu görüyoruz. Buradan da şunu çıkartabiliyoruz. Biraz daha yataylarsa eğer alınabilir seviyelerde. Pahalı olmasının nedeni seksenden altmışa düşmüş. Bu güzel bir düzeltme değil mi diyoruz? Evet, güzel bir düzeltme ama çarpanlarına ve değerlemelerine baktığımız zaman mesela hisse başına bir liralık bir kar yazan şirket olduğunu görebiliyoruz. İşte bu da kendisini altmış F K'lara çıkartmış oluyor. Burada sıkıntılar var. kırk F'de FAVÖK'lerde sıkıntılar var. O yüzden burada biraz daha yataylayıp aşağılara doğru da ufak bir geri çekilmeler yaparsa yatayladığı sürece enflasyondan dolayı, yani zamanın maliyetinden dolayı bir düzeltmeye gidecek. Biraz da şöyle aşağılara doğru bir düzeltme gerçekleşirse en azından yüzde on iki on üçlük endeksin düzeltmesiyle birlikte de hızla gelecektir. elli üç liralardan alıp yine uzun vadeler için çok sağlıklı olacaktır. Çünkü M I A Teknoloji evet pahalı ama çok ciddi yatırımlar yapıyor. Şirket yazılım, teknoloji, inovasyon sektöründe bir Ar-Ge araştırma raporları var ki ben bazen yayınlarda da okuyordum. Faaliyet raporlarının içerisine bakıyoruz. Öyle projelere gidiyorlar. Öyle yapay zekalı, siber güvenlikli, metaverse'lü çok ciddi projelere imza atmaya çalışıyorlar. O yüzden buradaki evet pahalılık durumları söz konusu. Kısa dönemde alım için çok uygun olmasalar da orta uzun vade için vizyonsal olarak yanlarında olmak biraz ucuzladığında sağlıklı olacaktır diyebilirim. Şimdi gelelim göz bebeğimiz olan iki şirkete. Bunlardan bir tanesi Ekpro, Ege Profil. Göz bebeklerimizden birincisi. Bilançosu Ege Profil'in kötü duruyor ama aslında çok iyi. Yani tam bir yanılgı fırsatı var burada. Doğru incelemeyi bilmeyenler Ege Profil'in sanki bilançosu kötü gelmiş gibi görüyorlar. Bu yüzden de şirketin fiyatı ciddi ucuzluyor. Baktığımızda dört Nisan'dan beri hızlı bir atakla yüzde on beş veriyor ama bugün çekildiği seviyeyle birlikte yüzde altı civarında bir kar vermiş. E biz sanayi endeksinin de BIST yüz endeksinin de dört Nisan'dan itibaren yüzde on on bir civarında bir getiri verdiğini biliyorduk. Demek ki burada yüzde altı ile yarı yarıya bir fırsat olduğunu görebiliyoruz. Şimdi baktığımızda şirketimizin bilgilerinde herhangi bir değişiklik var mı? Yok. Yine sektöründe dünya çapında olan firmanın, Hollanda menşeliydi yanlış hatırlamıyorsam, şirketin yüzde seksen sekizine sahip olduğunu görüyoruz. Bu bir. İkinci kısma geldiğimizde şirketimizde herhangi bir sıkıntı bulunmuyor. Fakat sanki otuz üç F K'dan fiyatlanıyor gibi gözüküyor. Neden? Hemen beş çeyrekliği açalım, gösterelim. Şimdi şirketimiz hasılatla, ciro yazmada, çeyreklik satışlarda rekora gidiyor. Çeyreklik FAVÖK'te rekora gidiyor ama çeyreklik net kârda çok büyük bir zarar varmış gibi gözüküyor. E bu çok büyük zarar da toplam net dönem karından çıktığı için toplam F K'ya yansıdığında çok ciddi bir F K varmış gibi gözüküyor. Ama böyle bir durum söz konusu değil. Bunun yarısına öz kaynaklarında çok ciddi arttırdığını yine görebiliyoruz. Peki öyle olmadığına bakalım. Şirketimizin çeyreklik raporuna, gelir tablosunun çeyreklik raporuna geldiğimizde şirket Geçtiğimiz çeyreklerde altı nokta iki, bir buçuk milyar, bir buçuk milyar, bir sekiz milyar ve dört nokta dört milyarlık satış gelirleri yazıyor. Yani şirketin iki bin yirmi üçteki rekor satış gelirini yazıyor. Yine aşağı geldiğimizde şirketimiz bırakın iki bin yirmi üçü, iki bin yirmi ikinin de rekor satış gelirini, brüt karını yazıyor. bir nokta altı milyarla, bakın geçmişte böyle bir karlılık söz konusu değil. Fakat buna rağmen karlılıklar çıktıktan sonra faaliyet karında yine rekor bir faaliyet karına imza atıyor. Aşağı doğru devam ettiğimizde burada net parasal pozisyon kazanç kayıpları denilen aslında çok mantığı olmayan enflasyonist ortamda, yani enflasyon muhasebesiyle birlikte aslında hayatımıza tam olarak gelmiş ve etkisini kısa dönemlik gösterebilecek bir kalemle birlikte şirket zarar yazmış gibi gözüküyor. Üzerine vergiler de ekleniyor. Aslında baktığımızda şirketimiz brüt karda yaptığı işten kar etmede rekor seviyelere gidiyor. Yani burada çok büyük bir fırsat olduğunu çok net şekilde söyleyebiliriz. Hem uzun vadeli yatırımlar, hem temettü yatırımları, hem orta vadeli yatırımlar için Ekpro gayet uygundur. Buradaki yanılsamayı pozitife çevirebildiğimizde. Son yıldızlı şirketimiz ise, yani o iki şirketten biri Ekpro'ydu, ikincisi de Türk Traktör. Türk Traktör'e baktığımızda tüm verilerin çok iyi olduğunu, bu nedenle tam bir fırsat olduğunu görüyoruz. Yine dört Nisan'dan itibaren öncelikle hızlı bir atakla yüzde altı vermiş ama sonra bunu geri de almış. yüzde üç buçuklara kadar düşüş sağlamış. yüzde üç buçuklar, e biz endekste ne görmüştük? yüzde on, yüzde on birleri görmüştük. Demek ki orada aşağı yukarı üç katlık bir kar marjı bizlere sağlanıyor diyebiliriz. Ya da üçte bir oranından fiyatlanıyor diyebiliriz. Şirketimizin yeni bilançosunda geldiğini zaten biliyoruz. Yeni bilançosunda çeyreklik satışlarda rekor, çeyreklik FAVÖK'lerde rekor, çeyreklik net kârda rekor yazıyor. Öz kaynaklara baktığımızda yüzde yüz arttırarak yedi milyardan on beş milyara çıkartıyor. Satışları artıyor, esas faaliyet karı artıyor, net dönem karı artıyor. Çarpanı altı nokta dokuz F K, altı nokta üç F D FAVÖK, beş sekiz P D D'den fiyatlanıyor. Kaldıraç oranını yüzde yetmiş sekizlerden yüzde elli ikilere kadar indiriyor. Yani Türk Traktör'e baktığımızda bozuk hiçbir veriyi bulamıyoruz. Buna rağmen ucuz kalması fırsattır. Herhangi bir nedene bağlı olarak, negatif nedene bağlı olarak ucuz kaldıysa bu hak ettiği değere inmesidir. Ama Türk Traktör, Ekpro gibi özellikle tabii enerji sektörü Alfa, Smart G, Ensari ve Mia teknolojilerde de fırsat var ama özellikle Ek Profil ve Türk Traktör'de çok büyük fırsat olduğunu görebiliyoruz. Şirketimize baktığımızda son zamanların en yüksek cirosunu hemen hemen yazdığını görüyoruz. Brüt kârda son zamanların en yüksek brüt kârını, hatta bir önceki brüt kârlarının da iki katı bir brüt kâr yazdığını görüyoruz. Yani yaptığı işten para kazanan, yaptığı işle büyümeye devam eden oldukça güzel bir şirket olarak Türk Traktör'de karşımıza çıkıyor. Bu bağlamda endeksin son yükselişiyle birlikte bu yükselişe katılmayarak fırsat veren dibin dibi seviyede olan beş şirketimizi de birlikte incelemiş olduk. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Faydalı olduysa abone olarak, beğeni butonuna basarak, zil bildirimini açarak, yorum atarak ve katıl tarafına kayıt olarak destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.